İnegöl Gedikpınar'daki 734 metrekare arsa içinde köy evi.
İnegöl
Tadilat da yapılabilir. Yıkıp yeniden de yapılabilir.
Gedikpınar köyündeki
Ahırları da mevcut. Hemen köyün girişinde solda.
750 metrekare köy evi
Cadde üzerinde.
ve müştemilat.
Camiye 100 metre. Eşi benzeri olmayan bir konumda. Yolu izi her şeyi var. Elektriği var, suyu var.
Camiye 100 metre.
Orman içinde. 10 numara bir yerde. Tertemiz havası var. Arzu edenlerin daha havası alabileceği, sessiz, sakin, muhteşem doğanın içerisinde yaşayabileceğiniz bir ev. Çevre bilgisinin fotoğraflarını da koydum. Öyle müstakil binalar da var.